Üç, üç oluyor herhalde.
Biraz böyle bir hani böyle yarışma programlarında olur ya, hani buraya bir gerginlik müziği.
Aynen. Dur artık falan oldu şey.
Hatta bir sonraki adımda ne yapacağımızı bile biz işte burada az önce okuduğum ifadeler etrafında şekillenen düşüncelerle yapıyoruz. Yani örneğin keşke daha iyi bir insan olsaydım diye sürekli aklımızdan böyle geçiyorsa ve biz hayatta yaşadığımız şeylere göre kendimizi zaman zaman işte kötü biri olarak ya da senin için
Seninle yaptığımız üçüncüydü ve en zorlandığım bu oldu. Yani çünkü çok hani bu son bir haftayı değerlendiriyoruz dedin ya. Gerçekten çok güzel o durumunu yansıtabilecek bir e, anket olduğunu düşünüyorum. O yüzden
yaşadığınız problemleri her şeye rağmen çözemiyorsanız eğer açıklama kısmında olan bağlantı linklerinden veya sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz ön görüşme imkanımız bulunuyor. Ücretsiz ön görüşmede yaşadığınız sorunla ilgili bir değerlendirme yapıp neler yapabileceğimizi konuşabiliriz. Yeni bir bölümden herkese merhaba. Bugün yine test ve ölçeklerle ilgili bir video çekiyoruz. Yanımda yine Aslı var, sağ olsun.
merhabalar. <laughs> Üçüncü videomuz oldu.
<laughs> Evet.
Ee, seninle birlikte çektiğimiz ve aynen.
Üçüncü video başladık, durduramıyoruz. Seri seri videolar çekiyoruz.
Evet.
Daha önce iki tane çekmiştik. Bu üçüncü video oluyor. Bu videodaki konumuz nedir sana söylemiştim.
Otomatik düşünceler dedin ama hani otomatik düşünce ne ben onu çok <laughs> anlamadım açıkçası.
Evet, yani şöyle otomatik düşünceler bizim özellikle B D T yani bilişsel davranışçı terapilerde en çok kullanılan kavramlardan biridir ve e, otomatik düşünceler bizim hayatımızı şekillendirir. İşte düşüncemizi, davranışımızı, hislerimizi hep o zihnimize yerleşen işte işlevi olmayan ya da yanlış otomatik düşünceler çerçevesinde şekillenir.
Hı hı.
Şimdi birazdan başlayacağız, daha iyi anlarsınız. Burada yine bir testimiz var. Toplam otuz tane ifade var. Bu otuz ifadeye e, birden beşe kadar olan puanlama yapacaksınız. bir. Hiç aklımdan geçmedi. iki. Ender olarak aklımdan geçti. üç.
Bu hı hı.
Ara sıra aklımdan geçti. dört. Sık sık aklımdan geçti. beş. Her zaman aklımdan geçer olarak ifade edebiliriz cümleyi.
Bu genel hayatımızda değil mi?
Bu genel hayatında aslında yani ölçeği böyle yapmıyoruz ama istersen böyle cevaplayabilirsin ya da son bir haftanı değerlendirebiliriz ama bence senin için genel yapalım ama e, ya örneğin bir işte kaygı problemi ya da ruhsal bir sorun yaşıyorsanız ve son dönemlerde böyle bir durum olduysa son bir haftanızı değerlendirebilirsiniz.
Genel yapalım yani. Evet.
Şu an biz yani senden daha genel cevaplar vermeni bekliyorum.
Tamam.
Genel hayatını yansıtan. Şimdi o, bu okuyacağım ifadeler zaman zaman aklımıza gelen ve işte inandığımız, e, o yönde düşündüğümüz bazı ifadeler okuyacağım. Sen de bunları az önceki e, gibi cevaplayacaksın.
Tamam.
Şimdi başlıyorum.
bir ile beş arası.
bir ile beş arası hiç, ender, ara sıra, sık sık, her zaman olarak kısaltalım.
Tamam.
Birinci sorumuz, tüm dünya bana karşıymış gibi geliyor. Bunun aklından geçtiği olur mu?
iki.
iki. Hiçbir işe yaramıyorum. Aklından böyle geçer mi?
Genel olarak iki.
Neden hiç başarılı olamıyorum?
Başarılı olamıyorum.
Yani bazen böyle düşünür müsün? Yani neden hep ben başarısızım? Neden hiç başarısız, başarılı olamıyorum?
iki diyelim yani. Bir diyecektim ama hiç düşünmüyorum. Hani bazı durumlarda düşünülüyor çünkü ama çok öyle düşündüğüm bir şey değil.
Dediğim gibi bu ifadeler bir soru cevap değil. Okuduğum ifadeler aklınızdan geçiyor mu? Son bir haftada, işte son bir ayda aklınızdan bunları geçirdiğiniz oldu mu? Eğer geçirdiyseniz bunun sıklığı nedir? Bunu da derecelendiriyorsunuz cevapta.
Hı hı.
Sen de böyle yapıyorsun. Şimdi okuyorum. dört. Dördüncü soru.
Hı hı.
Beni hiç kimse anlamıyor.
Üç.
üç. Tamam. beş. Başkalarını düş kırıklığına uğrattığım oldu.
<laughs> Üç diyelim.
Devam edebileceğimi sanmıyorum.
Ee, ha.
Yani yoruldum çok manası gibi bir şey düşün.
Ay bu oldu ya beş. <laughs> Yoğunluktan son dönemde.
Keşke daha iyi bir insan olsaydım.
Yani ben iyi olduğumu düşünüyorum ama <laughs> şimdi tabii yani herkes biraz daha hiç değil ya.
Bir diyelim ha.
Arada biraz daha iyi olabilir. İki diyelim.
Öyle güçsüzüm ki nokta nokta nokta. Yani bazen böyle çok güçsüz olduğunu düşünür müsün?
Düşünürüm.
Aklından geçer mi?
Geçer.
Kaç verirsin?
Bazen düşündüğüme göre
Sık sık mı, ara sıra mı?
ara sıra.
Üç. Hayatım istediğim gibi gitmiyor.
Ee, üç.
Kendimi düş kırıklığına uğrattım.
Üç.
Artık hiçbir şeyin tadı kalmadı.
Beş. <laughs> Yok dört dört. Beş değil dört.
Çok şık değiştiriyorsun.
Evet ama çok şey böyle sorular yani.
<laughs> Evet, bunlar genel ifadeler ve herkesin zaman zaman aklına gelebilen şeyler.
Evet. Evet yani.
Bu aslında dediğim gibi dönemlik olarak yapılıyor ama biz şu an daha genel bir e, cevap veriyorsun.
Genel düşününce şey oluyor evet.
Artık dayanamayacağım. Tükendim.
Üç.
Tükendimi ben ekledim. üç. Bir türlü harekete geçemiyorum.
Ay bu bende oluyor dört.
Neyim var benim?
Benim neyim var? Üç.
Keşke başka bir yerde olsaydım.
<laughs>
<laughs> Ben cevap veriyorum beş.
Beş. Evet.
Hiçbir şeyin iki ucunu bir araya getiremiyorum.
Yani. Hiçbir şey başaramıyorum gibi bir şey mi bu?
Yani o anlamda olumsuz bir...
Yok ya. Hiç yani. Öyle bir şey.
Kendimden nefret ediyorum.
Bazen insan kendine kızdığı dönemler olabiliyor. İki. Üç. <laughs> Bazen çok kızıyorum kendime. Üç.
Üç mü dersin?
Üç diyelim. Ya millet, millete ne benim cevaplarımdan ya? Ben bunu daha fazla söyleyebilirim belki şu an. Yani nefret ediyorum demeyelim şimdi.
Ya herkes bazen kendinden nefret eder ama bu biraz, ya bu konuyu da seninle belki konuşuruz. Hani bu değersizlik, işte kendini sevme, bu gibi kısımları belki yer verebiliriz. Hazır olduğunda.
Olabilir. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> üç verdin.
Hı hı.
on sekizinci maddemiz değersiz bir insanım. Zaman zaman geçer mi aklından?
Yok. Değersiz. Yok, değersiz olduğumu düşünmüyorum.
Keşke birden yok olabilseydim.
Ay bazen böyle geçiyor insanın aklından. Hani şöyle puf uçuvereyim yok olayım. Ee, ara sıra bazen.
Üç mü?
Üç diyelim.
Ne zorum var ki benim?
Ne zorum var ki kendimi bu kadar yoruyorum, neden uğraşıyorum falan.
Evet, o anlamda.
Sık sık geçiyor evet.
Hayatta hep kaybetmeye mahkumum.
Yo.
Hep kaybeder misin?
Yo.
Bir mi? İki mi?
Ya bazen kaybederim tabii ki yani normal. Ee, hep değil ara sıra kaybederim. Ara sıra.
Hayatım karma karışık.
Karışık evet dört.
Dört mü dersin?
Hmm.
Başarısızım.
Yo başarısız değilim. <clears throat> Hmm, bazen
Bir. Hiç mi?
iki diyelim hadi. Hiç de kimse başarısızım denmez.
Hiçbir zaman başaramayacağım.
Yo, başaracağıma inanırım. Bir.
Bir mi? Kendimi çok çaresiz hissediyorum.
Üç.
Bir şeylerin değişmesi gerek.
Beş.
<laughs> Nelerin değişmesi gerek?
Orası bana özel, o kadar da <laughs> özel spesifik olmasın.
Ben de mutlaka bir bozukluk olmalı.
Ee, iki.
Geleceğim kasvetli.
İki.
Hiçbir şey için uğraşmaya değmez.
Yok ya. Bir.
Hiçbir şeyi bitiremiyorum.
Yo, bitiririm. Bitiririm. Bir.
Tamam, şimdi evet, ölçeğimiz bitti.
Bitti mi?
Bunlar daha genel ifadeler ve e, bu tip düşüncelerin aklımıza eğer sık sık geliyorsa, bunlardan bazıları ya da işte birçoğu, e, bunun sıklığı yüksekse, yani örneğin e, işte sık sık ve yukarısındaysa bize e, çanlar çalıyor olabilir bizim için, ruh sağlığımız için.
Evet.
Buraya dikkat edebiliriz özellikle bu konularda. Eğer bunlar ara sıra geliyorsa, yani burada da yine bir oraya önem verebiliriz, yani niye böyle oluyor diye. Ama ender olarak bunlar geliyorsa ben olabilir. Hani bu normaldir. Hepimizin kötü dönemleri olur. Böyle aklımıza anlamsız şeylerin geldiği olur.
Hı hı.
Kendimizi çok kötü algıladığımız ya da etrafımızı çok kötü algıladığımız olabilir. Ee, bu söylediklerim ışığında ölçeği değerlendirebilirsiniz. Buradan alabileceğiniz en yüksek puan yüz elli puan, en düşük puan otuz puan. Eğer aldığınız puan doksan ve üzerindeyse, yani yüz puan civarlarındaysa, e, toplam aldığınız puan, evet, burada bir e, ruhsal açıdan bakmamız gereken bir alan olabilir. Bu yönde bir değerlendirilebilir konu. Bu konu çok önemli. Otomatik düşünceler dediğim gibi hayatımızı belirleyen şeyler aslında. Yani hislerimizi, düşüncelerimizi, hatta bir sonraki adımda ne yapacağımızı bile biz işte burada az önce okuduğum ifadeler etrafında şekillenen düşüncelerle yapıyoruz. Yani örneğin keşke daha iyi bir insan olsaydım diye sürekli aklımızdan böyle geçiyorsa ve biz hayatta yaşadığımız şeylere göre kendimizi zaman zaman işte kötü biri olarak ya da daha iyi bir insan olmamız gerektiğini düşündüğümüz için sürekli kendimizi suçluyor olabiliriz. Bu da hayatımızı büyük oranda etkiler, değiştirir.
Etkiler, evet.
Ee, biraz zordu. Yani biraz daha kişisel bir sorular.
Evet.
Yani, e, bilmiyorum hani senin için.
Bu seninle yaptığımız üçüncüydü ve en zorlandığım bu oldu. Yani çünkü çok spesifik şeyler, e, zorlan, daha zorlandığım bu oldu yani, öyle söyleyebilirim.
Evet.
Daha insanı yüzleştiriyor herhalde sorular. Soru sayısı arttıkça zaten daha kişiselliğe de daha özel sorulara da iniyor ister istemez. O yüzden ama güzel bir ölçek. Yani bence en hani çok güzel ölçebileceğini düşünüyorum bu tarz e, soruların. Hem soruların bolluğu hem de spesifik olması.
Evet. Hesaplayalım mı puanlarını?
Hadi hesaplayalım bakalım ne çıkacak.
iki, dört, altı, dokuz, on iki, on yedi, altmış beş, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş dört,
doksan on.
yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen.
Tamam.
seksende durduk.
<laughs> üç, üç oluyor herhalde.
<laughs> Biraz böyle bir hani böyle yarışma programlarında olur ya, <laughs> hani buraya bir gerginlik müziği koyarız belki.
Aynen. Dur artık falan oldu. Şey. Şu an şeyimiz şey oldu böyle Çarkıfelek'te böyle pas hakkı falan olurdu ya, gelmesin orası falan gibi oldu şu an.
<laughs>
Bitti. <laughs> Evet.
Evet, seksen puan aldın.
Şu an. Aynen.
Ee, fena değil.
Yani. Evet.
Yani dediğim gibi siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada aslında hani puan olarak evet bir şeyler ifade eder ama e, hangi ifadelerin sizde işte sık sık aklınıza geldiği ve de her zaman aklınızda olduğunu hani biraz oralara yoğunlaşabilirsiniz. Var mı söyleyeceğim bir şey? Kapatalım yavaş yavaş.
Hmm, yok, teşekkür ederim. <laughs>
Evet, ben teşekkür ederim. Yine güzel bir videoydu.
Evet.
İçtenlikle cevaplamaya çalıştım.
Evet, bu biraz daha zorlan.
<laughs> Biraz zorlansam da.
Aynen, bu bir tık. Çünkü şey hani böyle biz genel yaptığımız için hani geneli düşünmeye çalıştım biraz ama hani özellikle böyle bir işte ne bileyim psikoloğa başvuracak olsam hani bu son bir haftayı değerlendiriyoruz dedin ya, gerçekten çok güzel o durumunu yansıtabilecek bir anket olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle güzeldi ama teşekkürler.
Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım e, diğer videolarda görüşürüz. Kanala da destek olabilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Ya da bu tip konularla ilgili çözemediğiniz, her şeyi yapmanıza rağmen aşamadığınız problemleriniz varsa aşağıda bulunan bağlantı linklerinden bana ulaşabilirsiniz. Orada ücretsiz bir ön görüşme yapabiliriz ve probleminizle ilgili ne yapabileceğimizi konuşabiliriz. Bu videoların devamı gelecek. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, bay bay.
Bu bölümler hoşunuza gidiyorsa, işinize yarıyorsa kanala abone olarak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Veya podcast'ten dinleyen kişiler için de arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Görüşmek üzere.